7, 8, teker teker girin lütfen. Lütfen dışarı çıkar mısınız? Sayamadım aa. Düzeni bozmayın ama.
Fahricim, hoş geldin. Buyurun efendim.
Hoş bulduk, hayırlı olsun.
Buyurun, Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Çiğ börek çıkıyor mu?
Erol abi, Senin çiğ börek çıkıyor ha.
Tamam,
Öbür dükkanın müşterileri hep buraya geliyor teyze. Enişten bozulmasın.
Aa, niye bozulacakmış? Senden müşteri tutmasına iddiaya girmedi mi? Şimdi sahip çıksın bakalım kendi müşterisine. <laughs>
Şimdiden 20 kişiyi bulmak üzereyiz.
Çok güzel.
Ay ay hay maşallah. Ankara pilici. Al şunu masaya götür hadi hadi.
Ben mi?
Hadi bakalım.
Hadi. Hadi.
Bir de su istemiştim.
Başka?
<laughs> Gel buraya gel. <laughs>
Başaracağız galiba teyze.
E tabii başaracağız. Sen hiç merak etme cücüğüm. Enişten söz verdi mi tutar.
Asiye ile ben bizimki doğunca onun çocuklarını da yanımıza alırız diye düşünüyorduk biliyor musun?
He.
Onca bebeği nasıl geçindiririz, nereye sığdırırız bilemiyorduk. Ben ek iş filan yapayım dedim kendi kendime. Ama eğer dükkana ortak olursam Asiye. En çok Asiye için istiyorum teyze.
He.
Gerçi iddiayı kazanamasam da çok üzülmeyeceğim. Nasıl olsa ikisi de enişteme yarayacak.
Ay maşallah. Kurban olsun teyzesi cücüğüne. Sana verdiğim emekler helal olsun. Al, al.
Buyur Erol abi, afiyet olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi, afiyet olsun. Hah, ne oldu kardeşler? El ilanları tükendi mi?
Yeni bir strateji belirlememiz gerekiyor şef. Öbür takımdan sabotaj var.
Ne?
Şeyleri ne güzel cümle içinde kullandı. Bayılıyorum ben bu kıza.
Meryem ne yapıyorsun? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oo, iyi akşamlar. Beyin lodosu işe yaradı mı bakalım? Karaya kaç müşteri vurdu?
Siz söyleyin.
Söyleyeyim mi Vahit amca?
Önce ben sordum.
Aldığımız resmi sonuçlara göre...
29 kişi.
<laughs>
Hey maşallah.
Ya sizin? Hı?
İlk günün tantanasıdır. Asıl kendini yarın belli eder.
Ya. Hadi Asiye, işin bittiyse gidelim.
He ya. Hadi yarın görüşürüz.
İyi akşamlar.
Görüşürüz teyze.
Hadi bakalım. E biz çıkmıyoruz mu Vahit'im?
Bir dakika bekle. Patlamadın ya. Bizim takım. Şöyle toparlanın bakalım. Sen biraz uzaklaşabilirsin Zeliha. Biz özel bir şey konuşacağız da.
Ha. Ha. Ha.
Yarı yarıya yarı yarıya ilerideler emmi.
El ilanlarını toparlayamadınız değil mi? Heh?
Vallahi topladık Vahit emmi. Hatta bir tanesi vermek istemedi de elindeyken kibritünen yaktım. Adam beni dükkana kadar kovaladı ya.
Biz de tanıtım yapalım Vahit amca.
Ya gerek yok. Boşu masraf.
Beyin fırtınası yapsak?
Ne fırtınası be?
Burada fırtına gibi beyin var evelallah. Ben kaçın kurasıyım.
Kaç on?
Peki ne yapacağız?
Süper bir fikrim var. Gelin.